Herkese merhaba. Teknik eğitimde biliyor musunuz inanılmaz bir potansiyel yatıyor. Ama bu potansiyeli doğru destekle parlatmak gerekiyor. İşte bugün tam da bu konuya odaklanacağız. Bu genç yetenekleri nasıl koruyabiliriz ve başarıya ulaşmalarını nasıl sağlayabiliriz? Gelin hep birlikte bu önemli konunun detaylarına inelim. Şöyle bir düşünelim mi? Eğitimde en büyük sıkıntılardan birini biliyor musunuz? Yardıma ihtiyacı olan bir öğrenciyi iş işten geçtikten sonra fark etmek. Peki ya bir sistemimiz olsa? Risk altındaki öğrencileri daha en başından, yani onlar geri düşmeye başlamadan hemen önce fark etsek ne kadar çok şeyi değiştirirdi, değil mi? İşte meselenin tam kalbindeyiz. Okulu bırakma ikilemi. Bir tarafta mesleki ve teknik eğitimde harikalar yaratabilecek pırıl pırıl gençler var ama diğer tarafta da o potansiyelin kaybolup gitme, okuldan kopma riski var. Aynen burada dediği gibi, potansiyel her yerde ama risk de öyle. Bu durum adeta bir terazinin iki kefesi gibi. Bir yanda yetenek, umut, diğer yanda ise her şeyin erkenden bitme tehlikesi. Ve unutmayın, bu rakamlardan ibaret değil, her biri bir gencin geleceği demek. İşte tam da bu yüzden lafı dolandırmadan doğrudan hedefe yönelik bir çözüm bulmamız şart. Peki ne yapacağız? Sorunu konuştuk. Şimdi gelin bu zorluğun üstesinden gelmek için tasarlanmış o özel ve stratejik çözüme, yani projenin kendisine bakalım. İşte projenin adı bu. Kapsayıcı Teknik Mesleki Eğitim. Kısaca özetlemek gerekirse on altı ay sürecek, altmış bin avroluk bir bütçesi var ve tam üç farklı ülkede uygulanacak. Amacı ne peki? Risk altındaki öğrenciler için okulda kalmalarını ve sonrasında iş hayatına geçmelerini sağlayacak somut bir model geliştirmek. Yani lafta kalan bir şey değil, elle tutulur bir girişim. Projenin stratejisi gerçekten çok akıllıca. Ana hedef, mesleki eğitimi herkes için daha kapsayıcı hale getirmek. Yan hedef ise bu eğitimi daha kaliteli ve çekici kılmak. Ama bakın, en kritik nokta yaklaşımı. Kimse çıkıp tüm sistemi baştan aşağı değiştireceğiz gibi büyük laflar etmiyor. Hayır, amaçları çok daha net ve gerçekçi. İşe yaradığı kanıtlanmış somut bir model ortaya koymak. Tamam, harika bir fikir ama bunu nasıl hayata geçirecekler? İşte projenin gücü bu basit ama etkili üç aşamalı stratejiden geliyor. Gelin bakalım neymiş bu adımlar. İşte formül bu kadar net. Tespit et, destekle ve bağlantı kur. Aslında her şey bu üç adımda özetleniyor. Önce sorunu gör, sonra o kişiye yardım elini uzat ve en sonunda da onu gerçek hayatla, iş dünyasıyla buluştur. Çok mantıklı değil mi? İlk adım, yani tespit et. Bunu nasıl yapıyorlar? Karmaşık sistemler falan yok. Öğretmenlerin kullanabileceği on basit göstergeye dayanan bir erken uyarı mini aracı geliştirmişler. Bildiğiniz Excel tabanlı pratik bir araç bu. Mesela öğrencinin devamsızlığı mı artıyor, notları mı düşüyor? İşte bu gibi işaretleri anında yakalamayı sağlıyor. Basit ama çok etkili. İkinci aşamadayız. Destekle. İşte burada işin insani boyutu devreye giriyor.
En yüksek risk grubundaki otuz öğrenci seçiliyor ve onlara özel bir yol haritası çiziliyor. Düşünsenize, öğrencinin hem okuldan bir öğretmeni hem de sektörden, yani işin içinden gelen bir profesyonel mentoru oluyor. dört ay boyunca bu ikili destekle ilerliyorlar. Bu yalnız değilsin demenin en güçlü yolu bence. Ve geldik üçüncü ve son adıma, bağlantı kur. Okulda öğrendiklerimiz ne zaman anlam kazanır? Gerçek hayatta uygulayınca. İşte bu aşama o köprüyü kuruyor. Küçük işletmeler için basit bir rehber hazırlanıyor ve bu sayede öğrencilere destekleyici staj imkanları sunmaları sağlanması sağlanıyor. Öğrenci hem teoriyi pratiğe döküyor hem de kendine olan güveni tazeleniyor. Harika değil mi? Tamam, strateji harika. Peki bu işin matematiği, yani bütçesi ve takvimi nasıl? Gelin şimdi projenin yol haritasına, yani mutfağına bir göz atalım. Bakın, bütçe dağılımı bile projenin ne kadar ayakları yere bastığını gösteriyor. altmış bin avronun üçte biri o bahsettiğimiz erken uyarı aracını geliştirmeye gitmiş. Dörtte biri doğrudan öğrencilerle yapılacak pilot uygulamaya, bir diğer dörtte biri de projenin yönetimine ayrılmış. Geri kalanla da elde edilen sonuçlar herkese duyurulacak. Yani paranın büyük kısmı doğrudan sahaya, işin özüne akıyor. Zaman planı da bir o kadar net. Toplam on altı aylık bir süreç. İlk üç ayda ihtiyaçlar belirleniyor, sonraki üç ayda o pratik erken uyarı aracı geliştiriliyor. yedinci aydan itibaren bir yıl boyunca öğrencilerle pilot program başlıyor. Bu sırada staj rehberi de hazırlanıyor ve son aylarda da biz ne yaptık, ne öğrendik diye sonuçlar paylaşılıp geleceğe bakılıyor. Her şey tıkır tıkır işleyen bir plan dahilinde. Fikirler harika, planlama harika. Peki ya sonuçlar? Başarıyı neyle ölçecekler? İşte şimdi işin en somut kısmına, yani ölçülebilir hedeflere geliyoruz. Çünkü günün sonunda önemli olan bu değil mi? İlk rakamımız doksan. Bu ne demek? Proje, o geliştirdikleri erken uyarı aracıyla tam doksan öğrencinin durumunu mercek altına alacak. İlk tarama bu. İkinci rakamımız otuz. O, taranan doksan öğrenci içinden desteğe en çok ihtiyacı olan, yani en yüksek risk grubundaki otuz öğrenci seçilecek ve onlara birebir yoğun bir mentorluk programı uygulanacak. Herkese aynı şey değil, ihtiyaca göre destek. Ve geldik en can alıcı hedefe. Eksi yüzde on beş. Projenin en somut başarı kriteri bu. Destek verilen o otuz öğrencinin devamsızlığını yüzde on beş oranında azaltmayı hedefliyorlar. İşte bu, projenin işe yarayıp yaramadığını gösterecek net bir kanıt olacak. Ama mesele sadece öğrenciler de değil. Bakın, proje bütün bir destek ağı örüyor. on beş öğretmen bu konuda özel eğitim alacak. dokuz tane yerel işletme işin içine dahil edilecek. Ve tabii Türkiye, Estonya, bir de İspanya ya da Portekiz'den bir ortakla uluslararası bir güç birliği de var. Yani herkes elini taşın altına koyuyor. Peki bu projeyi diğerlerinden ayıran, onu bu kadar akıllı ve etkili kılan şey ne? Gelin başarının anahtarına, yani projenin temel felsefesine bakalım.
İşte fark tam olarak burada ortaya çıkıyor. Genelde ne yapılır? Sistemi kökten değiştireceğiz gibi ucu bucağı olmayan belirsiz hedefler konur. Bu projenin yaklaşımı ise tam tersi. Onlar diyor ki biz somut bir pilot uygulama yapacağız ve ortaya ölçülebilir bir sonuç koyacağız. İşte bütün mesele bu. Bu söz projenin ruhunu özetliyor aslında. Amacımız tüm sistemi değiştirmek değil, uygulanabilir bir model geliştirmek ve bunu test etmek. Ne kadar dürüst ve ne kadar gerçekçi bir yaklaşım. Büyük iddialar yerine çalışan çözümler. O zaman gelin bu sunumu şu soruyla kapatalım. Gerçek ve kalıcı bir değişim yaratmak için ille de devasa reformlar mı gerekir? Yoksa asıl etki bunun gibi akıllıca tasarlanmış, hedefe odaklanmış ve somut adımlarla mı elde edilir? Bence üzerinde düşünmeye değer.